Bir ara e, iki buçuk sene e, muhabirlik yaptı. Hem de
Ben sen zannettim ki bir ara iki buçuk sene itfaiyecilik yaptım ya. Öyle girdin havaya.
Ünlü tiyatro sanatçıları Müjdat Gezen ve Mustafa Alabora, İzmir Fuarı'ndaki dört Ressam Aktör sergisinin söyleşisinde bir araya geldi.
Mimar olmak istedim, çok olamadım. Mühendis çok güzel olamadım. Pilot uçmak şahane olamadım. Fakat aktör oldum, hepsine oldum demişti.
Star Haber Grup Başkanı Uğur Dündar da kadim dostu Müjdat Gezen'i yalnız bırakmadı. Söyleşiye katılan dinleyiciler Gezen ve Alabora'nın ülke sorunlarına zaman zaman ciddi, zaman zaman da esprili yaklaşımlarıyla keyifli dakikalar geçirdi. Söyleşi Mustafa Alabora'nın Nazım Hikmet'ten bir şiir okumasıyla son buldu.
Ki sol memenin altındaki cevahir.
Evet, İzmir'e geldiğimiz için
Söyleşinin ardından dört Ressam Aktör sergisinin açılışı yapıldı. Müjdat Gezen'in Ebru çalışmalarının da yer aldığı ve İzmir Fuarı boyunca açık kalacağı öğrenildi.